Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün yeni bir oyun olan Mech Arena oynayacağız. Yani yeni belki değil de yani arkadaşlar. Ben ilk defa gördüm arkadaşlar. Benim arkadaşım bu oyunu bana tavsiye etti. Neyse, bugün arkadaşlar Mech Arena isimli oyunu oynayacağız. Ben bu oyunu biraz oynadım ama kaliteleri çok güzel sadece. Normal oyun yoksa yani arkadaşlar var robot gibi bir şey. Neyse başlayalım da oyuna bir sürü para şeyleri var. Ama o para mı yatıracağım? Neyse ilk önce kutumuzu açalım, ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Şimdi arkadaşlar normal bir mod giriyoruz. İlk başta botlarla falan kapışıyordum arkadaşlar. O yüzden orayı şey o zaman botlarla oynadığım zaman çekmedim. Çünkü botlarla çok kolaydı yani. Gerçek oyuncularla daha eğlenceli. Hem de oyunun grafikleri gördüğünüz gibi çok güzel ve yani şu an bunlar da bot olabilir gene de yani ya da kötü oyuncular olabilir. Sonradan oyun belki zorlaşıyordur ama ben şu an yani normal oyuncular var. Noob'dur ama gene de yani gerçek oyuncular var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oyunun kalitesi çok güzel. Şimdi ben susacağım ve bu oyunun gameplay'ini öğren. Arkadaşlar ondan önce şimdi aklıma bir şey geldi arkadaşlar. Clash Royale iki ye iki mod geldi ve o mod kapanmıştı. Ben sekiz kere mi ne kazanmıştım ama oyun kapanmıştı. Ama bana bir tane ödül vermişti ama oyun geri açılacaktı ve açıldı ama o videosunu sonra çekerim arkadaşlar. Yani Clash Royale'e girilmiyor şu an. Clash Royale'e giremediğim için bilgisayardan yani bilgisayardan beni bildiğin attı arkadaşlar. O yüzden beni attığı için arkadaşlar ben bir şey yapamıyorum. Sadece Mech Arena oynayabilirim. Neyse bu, bugün açarım, yarın videosunu çekeriz de arkadaşlar. O, ama o mod çok güzel arkadaşlar. Gerçekten güzel. Neyse çerez kazanma. İşte bazı takım ya takım diyorum ya düşman düşman bazen çok N P C gibi oynayabiliyor arkadaşlar ama ben bazı videolar gördüm. Adamlar çok iyi oynuyor. Belki oyuna yeni başladığım için yani kolay olabilir şu an. Çünkü ben ilk kolay moddayım. Kolay mod değil de aslında ilk modu tek oynayabiliyorum. Bu oyunun aim mekaniği çok kolay. Hoppala kardeşim ama bir canı kaldı ya. Böyle gıcık bir şey. Bir oyun yok aga ya. Böyle gıcık bir oyun yok.
Well done.
Eskiden ben böyle savaş oyunları oynuyordum ama çok kötü oynuyordum. O yüzden biraz utanç vericiydi. Herkes beni daha geçiyordu ama bence şu an en iyi oynayabileceğimi oynuyorum aga. Her şeyi kullanıyorum yani de. Kim benim kilimi çaldı aga? Aga nerede la? Benim kilimi nasıl çaldı? Kim çaldı acaba? Neyse. Aha şu kili çalacağım da adamın bir canı var, ne kil çalması ya. Adam ben gidemem, şu Broken Arrow'u bari. Yanına gideyim de. Oho ben gidene kadar. yüz saat geçiyor ki ben gidene kadar. Neyse. Hayır hayır canı bir bire getirdim yanlışlıkla. Neyse oh kazandım en azından. Şu an kimse yok. Belki adamın bir tane mekası kalmıştır. Evet adamın bir tane mekası kalmış.
You have two minutes remaining.
Broken Arrow'ın.
Beacon captured.
Zaten üç mekası varsa hile gibi bir şey. Çünkü üç meka olmak şu an ilk oyun modunu, o ilk oyun modunda yani hile gibi bir şey. Neyse kolay çerez düşmanlar. Ya oğlum ne önümde duruyorsun ya? Öleceksiniz ya. Oğlum nasıl bir canlı hayatta kalıyorsun sen?
Beacon capture failed.
Keko gibi. Ya diğer Keko takım arkadaşım var. Bir, bir önüme çıkıyor sonra da ölüyor.
Beacon capture failed. You have won the match.
Neyse en azından M V P olduk. Yani gün oyuncusu Baba Pir olduk ve kazandık. Takımda kalmıyorum. Çok kötü bir takımda. Neyse. Etkinlik ödülleri falan bayağı bir kastık. Bugünkü etkinlik görevleri bitti. Ya ben niye çarpı dedi ya? Bir sonraki lig. Ha evet arkadaşlar, şimdi dokuzuncu bölüye geldik. Mesela işte ben noob arenasıydım. Belki şimdi daha zor kişiler gelecek. Bakayım buraya ekstra bir tane şey ekliyor mu? Yok. Ben benim mekam yok. Sadece bu. Sadece bun, buradan bu mekaya, nadir mekayı açarsam koyabileceğim. Neyse savaş bileti direkt zaten on dolar, saçma sapan bir şey. Neyse bir tur daha sava-, yeni oyunu. He, üç mek olması gerekiyormuş. O zaman arkadaşlar ben şu an bir tur daha oynayacağım ve kapatacağım yani. Çünkü zaten bu oyun klasiği yani normal, normal şu an kolay. Oyunu hem görmüş olduk hem eğlenmiş olduk. Yani oyunu öğrenmiş oldunuz. Yani bu oyun aslında Popüler de yani kimler çok kişi bilmiyor yani. Türkler gene Türklerde hiç zaten bu oyunun videosu yok.
Three, two, one, go.
Tek Amerikalılarda falan var YouTube'da videosu ve Amerikalılarda da bir tane video falan var, sadece kodları falan gösteriyor.
Let's get things started.
Yani bir de shorts video falan vardır da. Yani neredeyse kimse be, bilmiyor bu oyunu. Bence War Robots gibi bu da popüler olmalıydı ama biraz War Robot çakması için çak, çakması olduğu için yani
Incoming fire. Beacon captured.
pek ya yani üzgün değilim bu oyunun ünlü olmamasından ama yine de yani grafiklerine bak oğlum, neyse diğer silahla vurayım.
First blood. Well done.
Hoppala çerez beleşkir. Ya yani arkadaşlar gerçek oyuncu değil mi N P C mi olduğunu bilmiyorum çünkü bakın ama bak bana aim oluyor ama bana bir, bir vuramıyor, hem de arkasını dönmüyor benim, benim olduğum birisi bile.
Noob identified.
Acaba adam yani mouse'suz mu oynuyor onu anlamadım, ya da noob diye mi bunlar? Normalde yani normal oyuncu olması lazım çünkü N P C olunca play, player yok bilmem ne player on sekiz bilmem ne öyle saçma sapan numaralar oluyordu yani şu an gerçek oyuncu olması lazım.
Incoming fire. Killing spree. Well done. Beacon captured failed.
Çerez kardeşim çerez. Oğlum bana sıksana. N P C kanka kanka kanka.
Smooth operator. Well done. Incoming fire.
Ha sonunda ya. Şakaya bak ya.
Noob identified.
Ya istemesem vuruyorlar hayvan gibi. Şimdi isteyince vurmuyorlar. Neyse şu adamı killini çalayım da. Yok aslında killini çalmayacağım.
Dominating.
Ben hakkımla kill almış olacağım.
Well done.
Çünkü en çok ben vurdum o Keko'ya.
Humiliation. Well done.
Yani ben bir de neden N P C olabilir olduklarını anladım. N P C olabildiğini düşündüm. Çünkü mesela Scrooge M K Duck mesela çok aga. Mesela The Heavy çok N P C isim yani. Belki bunlar ortalama bir robot olmu, robot bence ya. E, ortalama bir robot ya.
Incoming fire.
Arkadaşlar aşk, şey ne diyor? Arkadaşlık isteği isteklerini bile rastgele atıyorlar Arthur.
Noob identified.
Rastgele kişilere. O yüzden bana atıyorlar.
Under the radar.
O yüzden bence N P C'ler.
Unstoppable. Well done. Humiliation. Well done.
Neyse, kolaydı. Kolaydı. Ya bu oyun aşırı kolay bence arkadaşlar. Yani şu an bence noob'lar olduğu, olduğu için olabilir.
You have two minutes remaining.
Yani N P C'ler olduğu için olabilir ama bu oyun olduğu için olabilir ama bence şu an
Beacon captured. Humiliation.
yüzde doksanı N P C yani şey, sonradan bence bayağı bir pro olacaklar.
Well done. Beacon captured.
Çünkü YouTube'da gördüğümde yani adamlar bu kadar ezik oynamıyordu. Ya bir de çalıyor ya N P C. Hem de hepsinin çok klasik e, isimleri var. Mesela G R sekiz B sekiz ne bildiğin N P C.
You have won the match.
Ve hem de hiçbir şey vuramıyorlar ki, hep ben M V P oluyorum. Oğlum ikinci nasıl sıfır killi ikinci oluyor be? What the heck? Neyse.